iki bin on iki on dokuz Mayıs'ında İstiklal'de, yirmi dokuz Ekim'de Ankara Ulus'ta, on Kasım'da Anıtkabir Aslanlı Yolda, iki bin on üç sekiz Nisan'ında beş Ağustos'unda Silivri'de ayağa kalkan Türk milleti Atatürk'le birleşip Haziran'da halk hareketini gerçekleştirmiştir. A B D A K P planlarını, korku duvarlarını yerle bir ederek halk yeniden sahneye çıkıyor.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Bayrağa, Atatürk heykellerine, okullarımıza, Cumhuriyete saldırılar ve açılım süreciyle P K K'yı meşrulaştırmak isteyen gerici ve bölücüler yirmi beş Ekim günü çarşı iznine çıkan üç askerimizi kalleşçe vurmuşlar, şehit etmişlerdir. Şehitlerimizi saygıyla anıyoruz. Onları katleden P K K ve ortaklarına da cevaben şunu söylüyoruz. Vatanımızı böldürmeyeceğiz. Bu topraklarda Mustafa Kemaller yenilmez. Yenilmeyeceklerini er ya da geç anlayacaklardır.
Atatürk gençliği görev başında.
Kürt'ten, Kürdü Türk'ten ayıramayacaklardır. Kürdüyle, Arabıyla, Çerkeziyle Büyük Türk milleti gerçek, gereken dersi Amerikan uşağı, bölücü ve gerici odaklara verecektir. Buradan haykırıyoruz. Türk Kürt kardeştir, P K K kalleştir.
Türk, Kürt kardeştir. P K K kardeştir.
Birlik ve bütünlüğü bozmak isteyen emperyalizmin taşeronu vatansız ve bayraksızlara karşı vatana, bayrağa ve cumhuriyete sahip çıkıyoruz. Atatürk ve bayrağa yapılan saldırılara karşı halkımızı Atatürk'le birleşmeye ve bağımsızlık bayrağımızı dalgalandırmaya çağırıyoruz.